Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, futboldayız. Bugün bu video Federico Chiesa'ya özel arkadaşlar. Bugün Chiesa, benim Federico Chiesa var ya, bombacı arkadaşlar. O bugün bugün onu bugün bugün zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Chiesa'nın geldim. Chiesa'nın şeydi. beş yüz otuz iki maç üç yüz doksan beş gol. Şimdi beş gol atarsa dört yüz gol. Ve biz de bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar başlayalım. Ama başlamadan önce e, bu başlamadan önce bugün saat e, yayın yok ya. Bugün yapmıyorum. Bugün yayın yapmıyorum. Dün yapınca zaten dün yapmıştık ya bir de. Çok yoruldum. Yoruldum yani. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız bu videoya ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Like, abone, bildirimler. Haydi. beş gol lazım Chiesa'ya. Yapay zekaya karşı oynayacağım. Ya da yok ya, yapay zeka değil. Ligimde. Ligimde de bir maç kalmış. Amatörde oynayacağım arkadaşlar. Kendime de bir ceza koyuyorum. Eğer bu maçta Chiesa beş gol atamazsa ne yapıyorum söyleyeyim mi? Fet Baresi'yi e, satıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Çok kişi hücuma gitsin.
Tamam böyle. Umarım kazanırız arkadaşlar. Paris'in gitmesini istemiyorum. Ses açalım. Başladık. Pas. Ronaldo. Chiesa. Chiesa pas. Rice. Mendieta. Pas ver. Oo! Gol. bir sıfır. üç yüz doksan altıncı gol Federico Chiesa. Dördüncü dakika maç başlar başlamaz üç yüz doksan altıncı golü Chiesa. Ama pas on numaraydı. Topuk pası. Irvin. Ah be Irvin. Vur kafayı Barış'ı. Adamsın. Hayır. Beckenbauer. Rice koş Rice. Rice ayakta kal. Uy. Oh. Hayır. Chiesa kaçtı. Bu gol kaçtı. Dixon orta. Geçmedi. iki sıfır. Chiesa. üç yüz doksan yedinci golü Federico Chiesa'nın. Hocam devam. Kendini attı ya. Sarı kart Dixon'a. Adamsın. Aldım De Bruyne. Koş. De Bruyne. Yüksek top. Uy ah be. Al ya hocam ya.
Al onu Erwin, adamsın. Geçmiyor pas. Uzun top. Uy. Uy. Adamsın Dixon. Dixon koş. Dixon. Foden sen vur ya. Bilerekten Foden'a vurdurdum. Oy. Ha. Ah be. Rice attı ya. Rice'ı Chiesa sandım. Nasıl şuttu ama o ilk direkten dönen. Trossard olsa bu şutu kıskanırdı bu arada. Oy.
There will be three minutes added time.
Oh be. Gol oluyordu arkadaşlar. Yükselen şut. Vur kafayı. Rice. Adamsın, pas. Hocam tam gol atacağım. Niye bitiriyorsun? İkinci yarı başladı, başlıyor arkadaşlar. Başla. Top taca çıktı. Al onu Chiesa'ya. Adil Demirbağ, kaleci dedi Sertaç. Melih Bostan. Top dışarıda.
Oğlum ya. Hadi Chiesa Baresi için. Baresi için üç gol kaldı hadi. Gol! Dön geri. Kaç sıfır oldu? dört sıfır. E hadi Chiesa iki gol kaldı.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Rice. Rice yüksek top. Uy! Uy! Gol! Chiesa! Ne gol ama?
The goal scorer for Galatasaray after sixty-three minutes is number nine, Federico Chiesa.
Bir gol, bir gol, bir gol kaldı. Bir gol kaldı, bir gol kaldı.
Federico Chiesa.
Ah be. Ah. Foden. Bir kez vurayım buradan. Uy. Kırmızı verme. Tam kart vermedi. Hadi. At. Aa! Herkes gol sandı. Ah be. Kaçtı arkadaşlar. Pas.
Ya oğlum.
Substitution in progress.
Oğlum ya. Koş. Gol. beş gol. seksen dokuzuncu dakika ve Çi Baresi silinmiyor.
The goal scorer for Galatasaray after ninety minutes is number nine, Federico Chiesa.
Ben maçı saldım.
Federico Chiesa. Federico Chiesa.
Ah be.
Substitutions taking place. Six added minutes has been indicated.
Baresi. Kazandık.
Please put your hands together, everyone, and give
Bugün Chiesa İle beş gol atmaya çalıştım, yoksa Baresi silecekti beş gol atamazsam neden olarak video bu şekildeydi. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın.